Başlamadan önce yüzünün temiz ve makyajsız olduğundan emin ol. Güç düğmesini 2 saniye basılı tutarak Smart Sonic titreşim teknolojisini etkinleştir. Cihazı dekolte bölgesine yerleştir. Ardından köprücük kemiğini takip ederek masaj kürelerini omuza doğru yuvarla. Bu hareketi 5 kez tekrarla. Bu işlemi vücudun diğer tarafında da tekrarla. Smart Sonic titreşim teknolojisi, 3D şekillendirici ve sıkılaştırıcı dalgalarla birlikte çalışarak cildin doğal yenilenme sürecini tetikler. Bu esnada cildi uyarır ve sıkılaştırır. Cihazı boynun yanına yerleştir. Boynun altından başlayarak yukarıya, çene kemiğine doğru yuvarla. Bu hareketi 5 kez tekrarla. Bu işlemi boynun diğer tarafında tekrarla. Cihazı çeneye yerleştir ve çene hattını takip ederek yukarı yönde kulağa doğru hareket ettir. Bu hareketi 5 kez tekrarla. Ardından işlemi yüzünün diğer tarafında tekrarla. Bu pürüzsüzleştirici ve sıkılaştırıcı cilt masajı Smart Sonic titreşim teknolojimizle birlikte çalışarak cildi daha sıkı ve pürüzsüz hale getirir.
Cihazı alnına yerleştir. Kaşlardan başlayarak saç çizgisine kadar yukarı doğru yuvarla. Bu hareketi 5 kez tekrarla. Güç düğmesini 2 saniye basılı tutarak cihazı kapat.